Neyse oynayak bakalım. Daha kart yapmış gördün?
Neyse hadi dalmıyorum hadi. Sen alırsın.
Kart yapmış ya. Amına kodumun kart yapmış ya. Alamaz vallahi alamaz.
Valla sen bunu sikersin.
Vallahi kart yapmasa hiç alamaz bu. Sen şu an videoda mısın kardeşim?
Aynen.
Tamam, sıkıntı yok. Abi kart yapmak nedir Allah rızası için ya. Senin ben kartını sikeyim ya. Vallahi videodayız amına koyayım. Yaptığın işi sikeyim ya.
Biz alırız yine de.
Anasını sikiyorlar oyun. Bak bu da yapmış ya. Mal aşağı düştü amına koyayım. Amına koyayım taklatmayı bilmiyor.
Oha lan.
Hepsi kart ya. İkisi de kart.
Hadi be.
3 vuruş atıyor amına koyayım.
Aynen, hem donmuyor hem de hasarı fazla.
Nedeni getirir zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan.
Hadi.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Oğlum videoda ya.
Aa, telif yeriz, pardon pardon.
<laughs>
Pardon gençler. Özür diliyorum gençler. Allah'ınıza kurban be. Videoya en az 50 like bekliyoruz diyeceğim de amına koyayım abone sayısı 100 tane zaten.
Evet,
Ama desteklerinizi... Hı?
şu anda arkadaş konuşmasında bize ufaktan bir geçirdi.
Selam dünya, ben Masaka. Bir söylesene.
Selam dünya, ben Masaka.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan, götün olur.
Adam Masaka ya. Adam Masaka amına koyayım. Aslan iyi iyi çok iyi.
Reis pompake.
Amına kodumu.
Hadi be.
Ama sesleri kesme ama ya. Sesleri kesmişsin öbür videoda.
Ya oğlum sesim sanki iyi çıkmıyor gibi.
Ya bir şey olmaz. Masa akasın amına koyayım. Alışırlar ya.
Hadi be.
Ya senin ben kartına sokayım ya. Vallahi billahi amına koyayım ya. 40 yılın başı oyuna giriyoruz amına koyayım.
Sıkıntı. Oğlum ne oldu az önce? Ha.
Ne var şu an elimde? Sana koşmak isterim.
Kankam sen koruma yapmayı bilmiyorsun ya.
Bilmem yok üzerinde.
Oo.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ha intizar eden.
Hadi be.
Affedersem kahrolayım lan.
Ya oğlum bazen korumayı çok iyi yapıyorum. Bazen hiç yapamıyorum.
Ben de fake yersin fake. Kardeşim içersen sadece başın döner, gidenler değil, unutma.
Amına. Vay. Diablo'dan özlü sözler.
Şafak 180 beni siz delirttiniz amına koyayım.
Hadi hadi yardıma gel hadi.
Abi adam kart yapmış ya.
Hadi bunlara bugün el yok hadi.
Monitoring peri. Not fucking yes sir fucking great. Patlarız ha. Aha gitti zaten, aşağı düştü. <laughs> Deli manyak ya.